Selam arkadaşlar, bugün Raft'ta abi, Raft'ta yeşil kafayı buldum. Sünger Bob'u ararken abi. Hatta ben Patrick'e troll yapacaktım abi. Patrick'i bulamadım. Yeşil kafayı abi şeyin üstüne buldum abi. Yeşil kafa ne yapıyorsun? Arkadaşlar geçen gün bunun sesi garip bir şeydi. Şimdi düzelmiş, konuşuyor yeşil kafa.
Efendim?
<laughs>
Efendim?
Arkadaşlar duyduğunuz gibi sesi düzelmiş yani. Şimdi raftayız. Tamam dur, sakin sakin yeşil kafa. Bu da bir Sünger Baba arıyormuş. Ben geçen Sünger Baba trolledim ya. Bu da gaza gelmiş. Sünger Baba aramaya gitmiş. Raftı bulmuş. Neyse. Kanka bir dur. Lan bir dur dur. Lan bir dur sana lan. Lan dur lan. Gel lan buraya. Kanka gel sakin.
Ya tamam.
Tamam.
Öldürme dur ya.
Tamam sakin. Kanka şurada varil var.
Oha.
Oha lan. Oo. Kanka köpek balığı lan, köpek balığı.
Aa!
Tamam cidden şimdi arkadaşlar sakince ne yapacağımızı göstereceğim. Kanka ben yüzerek topluyorum, oltaya hiç gerek yokmuş bu arada kanka.
Ben de şimdi bak öleceğim öleceğim.
Arkadaşlar köpek balığı belirdi Türkiye'de. Gördüğünüz gibi çok zararlı hayvanlar bunlar. Gördüğünüz gibi şu anda yakın kayıt alamıyoruz. Saldırıyor abi köpek balığı. Tam cidden kanka normal. Dur bak ben bir şey buldum. Kanka diyor düzgün. Aga bir dakika, kapı çaldı aga. Dur. Kapı çaldı lan.
Geçen gün kapı çaldı. Dediler kaç kişisiniz? Ben de dedim ki iki. Sonra dedi ama bir kişisiniz. Ben de dedim ki ben ve midem. Motoru gibi gülme lan.
Lan pancar motoru gibi gülme lan.
Ben de senin altını değiştirdim Sarp.
Ben Harun.
Ben de senin altını değiştirdim Sarp.
Cidden vurmayın kanka. Dur. Şimdi ne toplamışız? Kanka biz odun yok mu odun? Tahta mattaş.
Evet.
Kanka bizim tahta odun.
Odun aga var burada bir tane.
Kanka bizim tekne yapmamız lazım bence. Kanka varillere koy onları. Bu arada arkadaşlar Minecraft ve efsaneleri biliyorsunuz. Efsane. Ama arkadaşlar ondan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoları izleyenlerin %99.2 kanala abone olmuyor yani. Yani %99.2 abi yani.
Like şelalesi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi chatte spam atıyorlar. 50.000 like istiyorlar abi. Bence 50.000 like gelir. Hatta 50.102 like olsun abi. 50.102 like gelirse gerçek hayatta Minecraft kostümü alıp sokaklarda insanları trolleyeceğim.
Arkadaşlar 1000 lira gelirse yeşil kafa kostümü giyip AssimoW'u trolleyeceğim arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar dediğini duydunuz tabii, şaka yapıyoruz. Şimdi cidden 50.000 like. Ama atın abi. Atarsanız cidden yapabiliriz belki. Bir de <clears throat> aynen.
Aynen. Uçak bileti alır bana. Gelirim.
Aynen tabii 50.000 like yani. Ha, lan ne oldu? Kanka bize odun lazım, odun cidden.
Pardon. Tamam oraya koydum. Ağaç.
Tamam aga. Şimdi aga
Bu ne abi? Köpek balığı yok. Raft oynuyoruz.
raft oynuyoruz, köpek balığı. Aga bu arada gerçek raft oynayak mı lan?
Kaç lira?
10 lira falan.
50 lira.
Kanka arkadaşlar ağaç çıkmış, itemlerimi al bu arada kanka. Arkadaşlar bu arada bunun gerçek Steam'deki raft oynamamı istiyorsanız kaç like gelsin? Arkadaşlar bu arada daha çok bu kadar montaj video istiyorsanız bu videoya 50 like gelsin yani. 50 like gelirse bu arada bölüm 2 anında gelecek.
Kanka kapı çal.
<laughs> Abi cidden kapı mı çaldı lan? Harcadım kanka adamları. Katana var elimde. Kanka artık bir tekne oldu.
Tropalik balık pişmiyor mu?
Tropikal. Tövbe torpikel. Ne diyorum lan ben?
<laughs> Tropikal.
Aga okyanusa geldim lan ben.
Aga biz zaten uzay istasyonundayız. Base Station. Hexit. Sen Hexit.
Bu arada arkadaşlar Hexit istiyorsunuz. <laughs> İstiyorsanız
Hexit kanka.
yorumlara yazın.
Arkadaşlar bizim bir ara tek blok Survivor
O da diğer videonun konusu. İşte.
Evet.
<laughs>
Gel lan buraya.
Oh. Aga bu iplerle şey yapılıyor mu kemik tozu?
Aga videoyu bir durdursana.
Tamam, durdurdum.
Sen videoda mısın?
Videodayım.
Beni mi trollüyorsun?
Videodayım şu an.
Oha kanka.
Hı.
Türkiye takımlı balık buldum.
<laughs>
Burada Ukrayna da var. Aa, kipri balığı.
Kipriymiş.
Kipri balığı ısırdı beni.
Aa, kipriden balık mı olur kanka?
Kanka ısırdı beni kipri balığı.
Kipri.
Kanka kipri balığı neyini anlamıyorsun?
<laughs> İlk defa öyle balık duydum kanka.
Isırdı kanka beni, zehirledi.
Yatak lazım. Bende ip var kanka. Yün yapılıyor mu? Yapılıyor. Yaptım kanka ben.
Kaç tane yaptın?
Bir kanka.
50.000 like atın. 50.000. Biz.
Arkadaşlar bu arada bir tane turnuva yapacağım. Tamam mı? Turnuvaya kazanana 500 Robux vereceğim. Ana turnuva ne olsun bilmiyoruz. Turnuva ne olsun bilmiyoruz. Onu Discord'a gelin söyleyin. Discord'la özel yapacağız turnuvayı.
Pardon arkadaşlar, ağzım kaydı.
<laughs> Ağzın nasıl kayıyor? <clears throat>
Arkadaşlar madem AssimoW Robux'lu turnuva yapıyor.
Neyse arkadaşlar, bu videomuza bakıyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu izleyenlerin %99.2 kanala abone olmuyor. O yüzden abone olun, like atın.